Arkadaşlar merhaba. Bugün siz benim ayım karşılıyor. Ayıyla konuşuyorsunuz artık. Neyse. Bugün üçüncü gün sanırım. Bugün hiçbir şey çekemedim. Şu an saat bire geliyor. on iki hatta böyle. Ee, ben okula gitmedim. Sebebini zaten yani söylemeyeceğim yani <laughs> sebebini. Neyse. Bugün sınavlara çalışacağız ve e, derslerimizi çalışacağız. Okula gitmesem de derslerimi çalışıyorum ve sınavlara çalışacağız. Böyle yani. Böyle bugün.
Moonlight, when you shine, when you tie, I can't lie, I can't lie. Sunrise, when the time I arrive to city.